Selamlar, selamlar ve tekrar tekrar selamlar. Hoş geldiniz dostlar. Ne özledik kanalda, uzun zamandır ne yok? Airdrop alıyoruz, işte parayla bir şeyler yapıyoruz falan filan, onlar bunlardan çok var. Neden yok? Evet, bot bot uzun zamandır Telegram botlarına ara vermiştik. Bugün menüde e, güzel bir bot var. Niye diyeceksiniz? Çünkü zaten bu kanalı izliyorsanız daha önce onlarca kez kullandığımız bir projenin botu geldi. Bu bota mutlaka mutlaka katılın derim. Yani F'ten, çöpten, boktan bot kırk elli tane bota katılıyorsunuz. Buna da mutlaka katılın derim. Ben katılmıyorum o kadar açıkçası botlara. O yüzden kanalda bot videoları iyice azaldı. Zaten kaliteli çıkan bot sayısı da iyice düştü. E, botların da piyasaya çıktığında attığı airdroplar beş on dolar civarında olmaya başladı ki olması gerektiği gibi zaten. Hani e, birkaçı e, başta sürpriz yapmıştı, iki yüz elli dolarlar, seksen dolarlar, şimdikiler beş on dolar. Ve onlar da kafi. Bot dediğin şeyde ne yapıyorsun? İki tıklıyorsun falan, arada bir günlük check-in yapıyorsun. E, keşke hani ayda on tane botun, e, bota katılsak da on tanesi airdrop atsa on, on dolardan yüz dolar eder. Gayet temiz para. E, neyse, velhasıl o yüzden botlar eskisi kadar artık revaçta değil. Zaten gitgide de düşecekler. E, hatta bundan belki altı ay sonra bot bile konuşmuyor oluruz. Fakat bugün çıkan bot önemli bir bot, katılın derim. Başta bu sefer hatırlatayım kanalı şöyle gösterirken. E, abone olmayı, işte videoları izlemeyi sonuna kadar beğenmeyi, yorum yapmayı dostlar unutmazsanız en büyük katkınız bana bu oluyor. En büyük bana motive bu oluyor. Ben de bu sayede şevkle, keyifle size videolar kendim de katılıyorum. Katıldığım her şeyi de o zaman çekmeye de çalışıyorum. Size de yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Burası var. Burayı takip ederseniz YouTube'u zaten e, burada video halinde bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Tabi daha aktif olarak e, neresi dersiniz? Tabii ki Twitter ya da şurada Telegram, Instagram'ı eskisi kadar kullanmıyorum ama şurada Telegram kanallarımızın bilgileri de var. Hatta bu videonun altında da var Telegram sohbet duyuru, referans falan filan. Oralara da gelebilirsiniz dostlar. Ee, baştan kamu spotunu yapalım. Şimdi gelelim hangi proje? Hoppa, hemen geldik dostlar. Galxe, evet, Galxe'yi artık duymayanınız herhalde çok az kişi kalmıştır. bir nokta dört takipçisi var zaten Twitter'da, bir nokta dört milyon K. Yok lan, milyon ve K olmaz değil mi? Olmaz. Milyon diyelim biz ona. Her neyse, bunların on beş Kasım'da zaten şuraya sabitlemişler. Dostlar biz de bot çıkardık, koşun koşun demişler. Birkaç gün önce zaten bana e, Moderatör dostlardan da geldi. Admin dostlarımızdan da e, ben de ancak bugün videolaştırabiliyorum. Kendim de daha şimdi katıldım zaten. Hemen dedim erkenci girelim bu bota da. Çünkü Galxe, Galxe bunlar dediğim gibi büyük projeler, büyük şeyler. E, bunların atacağı ufak airdroplar bile sıradan botların üç beş katı değerli olabilir. Niye dersiniz? Hani Galxe'nin zaten kendi tokeni de var. Şu an bir nokta seksen sekiz dolar S falan tanesi. E, total supply'ı falan burada daha açılacak bir sürü, yani açıldığından fazlası var ellerinde. Dolayısıyla e, iş yapabilir. Burada görebilirsiniz. Ha, Galxe'yi soranlar, Galxe nedir falan filan diyenler şu arayüzü gördüklerinde zaten Galxe'yi de hatırlarlar. Ama birçok zaten testnet'e katıldığımızda Galxe görevleri yapıyoruz hepsinde. O yüzden herhalde bilmeyen kalmamıştır. Burada ne demişler arkadaşlar? Zaten şurada e, cümle içerisinde geçirmişler. Ödüller kazanabilirsiniz. Biraz aşağı indiğinizde de diyor ki işte G G Points dedikleri bir ya puanlama sistemi, işte botun kendi puan sistemi var. Onunla işte lucky böyle döndürme falan filan şeyler var, oyunlar var. Orada döndürüp işte G token, yani kendi tokenlerini kazanabilirsiniz. Telefon, telefon daha bir sürü şey falan demişler. O yüzden ödüllü falan filan katılın mutlaka diyeceğimiz botlardan biri. Tamam, okey mi? Şimdi burayı kadar her şeyi anlattık. Gelin botu gösterelim. Botları zaten çok da gösterecek bir şeyleri yok arkadaşlar. Artık botların hepsini de öğrendiniz. Hepsi birbirine benziyor. Açalım hadi earn. Hadi kazanalım, başlayalım. Ee, ilk yapmanız gereken şey arkadaşlar, Galxe bu app'e girdiğinizde Galxe'deki hesabınızı bağlamak arkadaşlar. Şurada Connect E V M Wallet diyor. Zaten Galxe'de biliyorsunuz bir MetaMask cüzdanı bağlıyorsunuz. Bu da zaten MetaMask cüzdanı demek. Buradan gidip size bir link veriyor. Bu linki e, Galxe'de onaylatıyorsunuz. Telegram'ınızı bağlamış oluyorsunuz. Daha sonra Galxe hesabınız otomatik olarak buraya tanımlanmış oluyor zaten. Ben şimdi hemen onu yapayım, geleyim. E, az önce görevi yaptım ama e, check edip görevi almadım puanını. Çünkü size video çekerken gösteririm diye, ama gitmiş. Bir hemen onu yapıp geleyim. Evet, gittim, e, check ettirdim tekrar, yani gittim o sayfaya tekrar baktırdım. E, gördüğünüz gibi check butonu çıkıyor. Daha sonra da gelip karşılığında elli G G token alıyorsunuz, claim. Şimdi burada zaten çok bir şey yok aslında göstereceğimiz. Şurası ana sayfası, şurada G G. Yalnız bu G G ne derseniz burada da yazıyor. My bilmem ne profile tıkladığınızda şuraya da tıklarsanız e, puan sistemi diyor. Yani bu bir token değil, bir şey değil. G zaten bunların tokeni. G G'de puanlama sistemi. Büyük ihtimalle işte az biraz sonra size göstereceğim yerlerden kendi tokenlerini de veriyor olacaklar. E, şurası yani e, nerede o profil kısmınız bu kadar. Bir şey yok burada çok. E, zaten Galxe'deki hesaplarınız burada da e, yansıyordur büyük ihtimalle. Şimdi gelelim ana sayfayı, zaten çok da gösterecek bir şey yok. E, diyor ki işte Galxe sayfasını ziyaret et diyor. Go'ya basıyorsunuz, hatta bir tanesine basalım Go'ya. Ben onlara gidip de açıkçası şey bile yapmıyorum. Ee, Bakmıyorum bile. Bakın hemen basıp geçiyorum. Hop, görev onaylandı. yirmi G G bundan. Diyor ki şunu takip et diyor. Hop diyorum, o arkada açılırken takip bile etmiyorum. Geliyorum check'e basıyorum. Geliyorum claim ediyorum. Yani bu botları kullanırken de yani hiç uğraşmanıza gerek yok açıkçası. Görevleri yani ben check edeyim, gideyim Twitter'dan takip edeyim falan, onlara bile ihtiyacınız yok. Sadece şu tuşa basın. Sayfa yan tarafta açılsın. O ara siz zaten check edersiniz. Ne var burada? Görevler var. Burada günlük check-in koymuşlar. Bota girdikçe işte bir, bir, bir. Hep bir mi veriyorum lan? Yok, artıyordur. Artı bilmem ne falan filan veriyordur. Gitgide daha fazlalaşıyordur. Komple burası görev sistemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunları yaparak hepsinin altında da işte G G falan yazıyor. Bazılarında şunu görüyorsunuz. Nerede o? Bir tane ben yapmıştım videodan önce ama ha, şurada lottery diyor mesela. Bakın bunu şimdi bu görevi yaptığımda bana bir çekiliş şey verecek. Bunu da bir deneyelim, basalım tuşuna. Tamam kardeş, sen yanında açıldın. Bakın şimdi hiç girmedim Telegram sayfasına falan filan. Aa, yapmadı. Hmm, Telegram sayfasına girmeyince yemiyor musun? Şu loteriye bakalım. Go diyelim. Tamam kardeşim. Okey. Gel geri. Yine check edelim. Evet, bakın bu sefer check ettiğimde puan ya da başka bir şey vermiyor. Draw diye bir şey çıkıyor. Yani lottery, çekiliş. Buna basıyorum arkadaşlar. Heh, ne çıktı burada? Ha, bu spam mısın değil misin? Önce onu bir geçiyorsunuz. Şöyle şöyle şunları bir işaretle geç. Evet, burada size üç tane şey veriyor. İçinden dolar da çıkabiliyormuş. Bir şey de çıkabiliyormuş falan filan. Hadi bunu seçtim. Ha, beş G G verdi, puan verdi. Ama buradan dolar falan filan da çıkabiliyor yazmışlar. Dolayısıyla e, o şey çekilişlere bakarsınız. Lan, üf, sürekli oraya git buraya gel. Neyse. Burada fazla gösterecek bir şey yok çünkü çok görev var. Gördüğünüz gibi onu takip et, bunu takip et. Ayrıca mesela şunu takip et diyor ama altında iki tane daha görev var diyor. Mesela içine girdi derseniz burada şu diğer bir sürü görevleri de yaparsanız hepsinden de ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Full bildiğiniz görev, e, yapma yeri gibi olmuş ama görevi yapmanıza az önce gösterdiğim gibi gerek yok. Basın açılsın yanında, siz o arada zaten görevi yapmış sayılıyorsunuz. E, buradaki görevleri yaparak bir sürü şey puan toplarsınız şu şundan. Peki bunları nerede harcarsınız? İşte burada Lucky Spin diyor arkadaşlar. Şimdi buraya girdiğinizde e, burada gördüğünüz gibi e, minimum e, ne der doksan dokuz G G toplanmanız gerekiyor. Bende kaç var zaten şu an? yüz seksen altı var. E, buradaki chartta beş G, yani bunların kendi tokeni, G token bu. E, ondan gelebilir. E, on gelebilir demiş. Gerçi bunların hepsi kendi to-, tokeni mi lan bunlar? Ha, şu puan. Bu da puan. Dur bir yapalım. Ben de hiç yapmadım daha. Aa, büyük ihtimalle hiç token moken atmıyorsundur. Yalandır dolandır. Sürekli G points atıyorsundur. Şaşırdık mı? Points'te. Meister'e bak. Ha, vay, sıfır nokta dört G token verdi. Yani ne yer arkadaşlar? Bir buçuk dolarsa yarıya bölün. sıfır nokta yetmiş beş cent mi verdin sen şimdi bana? Vay vay vay. Ödüller kısmına bir gidelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ney?
sıfır sıfır iki diyorsun oğlum. Oğlum senin tokenin G token böyle değildi ki. Böyle miydi? Ben mi yanlış şeye baktım? Bir dakika geri dönelim. Nerede bunun Galxe? Ha, bununki Gal. G ne lan? Başka bir şey mi? G token diye bir şey mi var? Bir saniye arkadaşlar. G token de mi çıkardı bunlar? Belki yapmışlardır çoparlar. G token var mı öyle bir şey? G token. Bu mu? Neyse. Herhalde bu mu? Yok, gorilla diyor. Gorilla. Enteresan. Neyse, bunu bilen arkadaşlar, bu doğru. Bunlarınki Gal, Gal ya tokenin adı. G değildi. Her neyse. Ben de sevinmiştim o an. Dedim ki neyse sıfır sıfır iki sent mi verdi sen şimdi? Ay sağ olasın. Belki büyük bir tokenleri daha vardır. Bilen arkadaşlar yorumlardan yazar arkadaşlar. Şunu veriyor. G ne bu? Gravity miydi bu? Bu öyle bir şey miydi ya? Neyse siktir edin işte. Maksat para veriyor mu? Veriyor. Sıfır. Demek ki o zaman diğerinden gelse, elli tane olandan gelse. Eh ne ediyor? Bir dolar mı? Herhalde öyle bir şey ediyor. Okey okey. Ya yapılabilir. Dediğim gibi şuradan puan toplayıp toplayıp seksen yedi, hatta bir tane daha şey yapalım. Ee, hemen şunu bir al kardeş. Yak lan, ne takip edeceğim. Kontrol et. Heh, ver puanı. İşte her puan almadan önce de böyle bir spam kontrolü yapıyor. Bunları da geçersiniz. Doğrula doğrula. Nasıl yanlış oğlum? Hadi tokatlayacağım Galxe seni ha. Şimdi anana bacına sövmediğim bir video olsun diyeceğim ama sövdürteceksiniz illa ha. Tamam ver. Kaç oldu? Ay senin doksan iki. Kaç istiyordun? doksan dokuz. on puanlık bir şey yapalım ya. Nerede? dört. Geç. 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 Yok mu on puanlık bir şey? Heh, on. Al gittim. Follow. Tamam. Hani. Heh, okey mi? Tamam. Yedin mi? Gel buraya. Hop. Ver bakayım şu onu. Hadi bakalım ben bir gideyim hemen. Ee, şansımı deneyeyim o zaman. Kaç? yüz veriyormuş en fazla. Yok, o G G'ymiş. on veriyor. E, yüz G de varmış pardon. Hadi lan yüksek bir şey ver. Ee, hep aynısını. Ama o bir nokta okey. Bir dakika, ödüller arttı mı? Kaç oldu? Vay be, çok arttı. <laughs> Sent sent. Yani uğraşan adama belki kazandırır arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunun bir airdrop'u olur mu? Zannetmiyorum. Aynı bu banana muzdaki gibi hani Carve'ın airdrop'u da kendi içinde dediğim, e, bir şeydi. Sürekli oradan da muz toplayarak bir şeyler satabiliyordunuz. Bunun içine direkt bunu entegre ettiklerine göre direkt G token veriyor. Ya da dediğim gibi o çekilişteki bir telefon telefon düşerse size nasıl veriyorlar, ne yapıyorlar onunla ilgili bir fikrim yok. Her neyse güzel bir, e, şey olmuş bizim sayfa. Arkaya al oğlum bu ya. Leş gibi buralar. Heh, şöyle temiz temiz. E, buradaki görevleri yaparak buradan bolca çevirerek daha fazla şeyler kazanabilirsiniz. Ha, şurada ne var arkadaşlar? İşte davet ettikçe kazan var. dört insan davet ederseniz iki yüz G G alıyormuşsunuz. Invite tamam, Galxe Mini App tamam, aynı şey, okey. E, davetten girene de veriyor mu vermiyor mu hiç fikrim yok. Gerçi ben giriş yaparken doğru, e, bizim Serdar arkadaşın, e, Linkinden girdim. Bir yirmi G G attı büyük ihtimalle. Herhalde davet eder, bir davetle giderseniz iki tarafa da kazandırmak amaçlı öyle yapıyorlardır. Ben davet linkimi videonun altına koyarım. Ee, oradan giderseniz de bana teşekkür etmiş olursunuz hem dostlar. Bugünkü video dediğim gibi bu kadar. Ha, bununla ilgili tabii ne yaparız? Şu siz de davetlerinizi paylaşın diye hemen Telegram'ı da açalım. Bizim biliyorsunuz e, referans link paylaşım alanımız var. Burada yarın video yayınlandığında aslında Galxe'nin şurada ref link paylaşım alanı var dostlar. Gelin buradan atın. Hiç botuna ayrı bir şey açmaya gerek yok. Şuradan sallarsınız Galxe bot referans paylaşım zaten alanı var. Buradan da botlarınızı paylaşın ki hani e, oradan gitmek isteyen arkadaş da oradan gitsin diye. O halde ne yapıyoruz? Finali vedayı yine ana sayfamızda yapalım. Abone olmayı, klasik şeyleri tamam onu başta söyledik, hadi uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.